Ha, çok sağ ol. Vay vay vay, bak ne var burada ya. Uuu, mantar, turşu, peynir, et ve jambon. Ay be, muhteşem bir combo. Ne dersin? Ha? Tam bir örümcek adamın kara sinekleri yakalayabilmesi için muazzam bir yemek. Bak, bak, bak. Yanında gazoz da var biliyorsun, bu kıyağı hiç yapmam. <sighs> Oğlum bak, başka bir şey yemek istiyorsan yiyebilirsin. Yani menüde bir sürü basketini geliştirecek tonca yemek var.
Fark etmez.
Peki. Peki. Hadi söyle bana, neyin var?
Bir şey yok.
Ya var, ben anlarım. Annen gelmediği için mi üzgünsün? Hmm, tamam tamam pardon, şimdi anladım. Aleyna seninle bugün sandviçini paylaşmadı. Ali Kerim kopya çekmene izin vermedi.
Ya baba ne diyorsun?
Ee o zaman nedir?
Bana neden yalan söylüyorsunuz?
Hangi konuyla alakalı?
Artık numara yok. Annemle sen işte.
Yok, bir şey yok ki.
Artık ne diyeceksen de koca adamsın.
Ee, peki. Ee, Kaan artık annenle daha az görüşmeye karar verdik.
Hiç mi? Yani artık yarın boşanma tam oldu öyle mi? Ben yarımına bile razıydım.
Oğlum.
Üzüntüden ellerim titredi.
Tamam, sıkıntı yok. Bak dur burada, hemen geliyorum. Pardon. Pardon.
Buyurun.
Bir mendil alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Eyvallah, çok sağ ol.
Rica ederim.
Kaan. Kaan. Pardon.
Buyurun.
Benim oğlum buradaydı, gördün mü?
Hayır, görmedim.
Görmediniz.
Görmedim.
Kaan. Kaan. Ya çok özür dilerim, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Oğlumla ben orada oturuyordum. Kısa boylu, kıvırcık saçlı, gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Kaan! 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 Hadi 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 aç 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 aç. Volkan, Volkan bak hemen Asiye'yi arıyorsun, tamam mı? Telsizden haber geçecek, Kaan yok. Kaan kayıp. Volkan hadi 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 hadi.
Ya pardon, pardon. Ba- bakın ben polisim. O, oğlum vardı yanımda. Küçük bir şey, üzerinde bir e, basket forması vardı montun üzerinde. Gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Yani buralarda hiç görmediniz mi öyle bir çocuk? Tamam, tamam.
Görmedim maalesef.
Kaan! Allah'ım ya.
Bu otobüs Fener'e gidiyor değil mi?
Evet gider. Annen nerede senin?
Orada işte.
Tamam hadi geç bakalım.
Efendim?
Yağmur, Kaan yok.
Nasıl yok?
Yok işte bilmiyorum yani bak. Anladı, ondan sonra ben biraz anlattım, söyledim ona. Ondan sonra yani yok bak ama yani bence eve gidecek, o yüzden Allah aşkına eve geldiğinde beni ara.
Ya nasıl kay nasıl yok ya? Nasıl kaybediyorsun çocuğu?
Yağmur şimdi değil Allah aşkına ya, deli olacağım, kafayı yiyeceğim, tamam mı?
Neredesin?
Sen sakin ol, tamam mı? Panik yapma. Ben bulacağım onu, söz veriyorum bulacağım. Sadece eve geldiğinde lütfen beni ara.
Kaan! Kaan!
Gelmedi değil mi yenge?
Yok. Ne oldu?
Bakıyoruz biz her tarafa. Siz evde kalın.
Ya nerede ya?
Yengeciğim siz evde kalın.
Ya nerede nerede bu çocuk ya?
Neredesiniz ya?
Herkes arıyor komiserim.
Ne oldu? Nasıl olmuş? Komiserim. Tamam. Bulacağız abi. Ya o bizim yeğenimiz. Biz onu bulmayacağız da ne işe yarıyoruz burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.